Herkese yandan geçer. Bu güzelle yeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Bugün gizli bir gemiye gideceğiz. Oyunda çok az kişinin bildiği, belki siz de biliyorsunuzdur. Gizli bir gemi var oyunda. O gemiyi bulmaya çalışacağız. Ve ben aynen.
Ben gördüm bile şurada bir yerde.
Aynen. Ben de gördüm. Geminin lokasyonu sürekli değişiyor. O yüzden bulması birazcık zor oluyor da biz hemen gördük.
Evet.
Hemen inelim. Ya gemiden çok iyi loot çıkıyor. Drop mrop çıkıyor. Yani bayağı iyi bir gemi.
Yusuf.
Adı da Antikacı efendim.
Drop'u sen aç.
Üstteki...
Ben yukarıdaki loot'u alayım.
Aynen.
Sen alttaki loot'u al.
Tamam. Adı Antikacı. Biz daha önce gelmiştik. Bayağı iyi bir yer. Yani çok az kişi biliyor. Bir de sürekli lokasyon değiştiği için çoğu kişi gelmiyor. Ve hiç adam inmedi. Çok güzel. Çok güzel, tamam.
Aşağıda loot'unu yap, ben üstte hemen loot'umu yapıyorum.
Tamam.
Sen göster.
Lan adam!
Hani?
Oğlum aşağıda adam vardı. Canım 8 kaldı. Nak. Aklım çıktı. Allah.
Nasıl 8 bıraktı ya?
Ne bileyim.
Taktikli mı vardı?
Hı. Allah Allah. Son anda aldım var ya adamı.
Alamasaydım bile ben alırım ki.
Abi kalkan mantarı da vermezsin ya.
La. Sinir oldum.
Bir baktım adam var. Sen zannettim ben ilk onu. Ve o Destansı Scar severiz.
Hı. Gördüm. Yukarı çıkma. Sen yukarıdaki sandıkları göster benim açmadığım.
Ah dur dur. İlk önce şunları basayım da kalkan versin. Hop. Şöyle bas bakayım bunları.
Ya arkadaşlar buraya geldiğinizde bir de şunlar var. Bunlar. Göster bir Yusuf.
Aynen bunların içinden böyle gazozdur, muzdur falan çıkıyor, can veriyor. Ha, canım fullenmiş. Şu ben istiyorsan big vereyim.
Onu ben alacaktım da.
Al al, 3 tane var.
Ver ver.
Benim 32 mi?
Gel gel şurada fullleyelim.
Tamam, ben artık şurada basıyorum.
Ben de basacağım şurada. Şurada at. Yani gördüğünüz gibi bayağı loot çıkıyor.
Daha bir de ben yukarıda sandıkları açmadım.
Bol.
Bayağı bir sandık var.
Bak şu çok iyi bir sandık.
Şuradaki ondan da şurada çıkmış. Ha, ben görev yaptım.
Ne görevi?
Ahşap topla. Şu kalkan mantarlarını topluyorum ben.
Topla, bak şu uçta da iki tane sandık var. Bunu açmışsın. Ha, diğerini de açmışsın. İyi tamam, bitmiş o zaman bura. Gel bence
Efendim. Ne? Burada değil. Ben de değil işte anne. Ha, buradaymış.
Emin.
Ha.
Biriyle konuşacağın zaman mikrofonu çıkartırsan daha iyi olmaz mıydı hani? Neyse tamam.
Boşver.
<laughs> Gel.
Arkadaşlar bu durumdan özür.
Aynen, kusura bakmayın.
Sen bana botun... Oha, nereye gitmişsin?
Oo, sen gelmiyor muydun? Ben senin peşimdesin zannediyorum. Jumpet atayım mı?
Ben senin yanına geleyim de at. Ama benle birlikte at.
Sen gel ben.
Hemen sana botla geliyorum.
O zaman bekle. Şuradan dolaşalım. Bak. Şuradan gideriz. Şuralardan. Jumpet de bizde kalır. Zeka işte ya. Hemen şuradan giderken ya boş ver, oraya gitmeye uğraşmayalım şimdi.
Gel şuradan heliyi alalım ya.
Bir dakika Emin. Emin.
Ha.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Bir dakika Emo.
Hadi bakalım. Şu kenarda şey çıkıyor, kusura bakmayın. Ses gelmesin diye çıkartıyorum. Biriyle konuşacağım zaman. O şey oluyor. Buradan hemen drop'u açalım. Drop'tan bir tane daha destansı ya da efsanevi Scar çıkarsa çok iyi olur. Teşkilata gidelim mi? Gel bence drop'u açalım.
İstersen gidelim.
Drop'u açalım. Teşkilata inelim. Gidelim.
Drop'tan Scar falan çıkarsa bana sal.
Tamam, bende zaten var Scar.
M4'üm leş gibi çünkü.
Tamam.
İndim.
Hadi aç bakayım ne çıkıyor. Ve
Açtım. Aug.
dur bekle, geriye çekeyim ben. Alsana ok. Tamam, bende trambolin var.
Şu trambolini de ben alayım. Gel şimdi şuradan hemen teşkilata.
Ay ay. Attım botmuş, aklım çıktı. Kendi botumdan korkuyorum da yanlışlıkla verdim onu. Allah.
Uhu. <laughs> Biraz aksiyon değil mi ya?
Aynen. Birazcık eğlenelim ya. Neymiş?
Gel dönüşelim. NPC'lerle uğraşmayak.
Aynen. Hiç uğraşamayız. O kadar gitmişiz, mis gibi gemiyi bulmuşuz. Ölürsek olmaz. 23 kişi kalmış.
Zaten gemiyi bulması kolay ki.
O, aynen ama olsun yani.
İçeride adam var mıdır? Bomba atayım mı?
Ay! Gerçek adam.
Öldü! Sen kime dalıyorsun lan?
Helal.
Kime dalıyorsun oğlum? Bunu ben, Müge'nin tamburunu ben alayım. Teşekkürler.
Sen mi aldın bugünkini?
Kasanın anahtarını al.
Açmamış bir de kasayı.
Bir de şunları bas.
Ha tamam. Hemen basıyorum.
Aa, arkadaşı da kesin şurada pusuyor la.
Aynen. Dikkat et arkadaşına.
Bekle, çekil.
Biz kasaya gireceğiz. Şuradan çıkacak. Burada mavi bir şey var.
El bombası aldım.
Silahmış ya. Açıyorum ben.
Hı.
Adam gelirse çok güzel olur. Kill alırız.
Belki de alamayız, nereden bileyim.
Oğlum geldi!
Ya Emin. Ne kadar içten istedin ya. Bak gülüyor bir de ya.
Rapor edeceğim. Hakaret bu. Hakaret bu.
Ya Emin ya. O bir adam herhalde bomba attı çünkü direkt öldük. Çok fena taradılar. Emin. Vantuz sende miydi?
Efendim.
Vantuz sende miydi?
Evet.
Vantuz da mı sendeydi?
Hayır ya, pardon, yanlış söyledim.
O zaman Emin bu adamlar vantuz'u almışlar.
Mansuz bende değildi. Hı.
Bu adamlar vantuz'u almışlar, pusuyorlardı orada. Abi nasıl bir istediysen adam gelir diye. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Aynen.
Gizli gemiye gittik. Gemiyi aldık. Ama maalesef burada birazcık fail yaşadık. Ama bence güzel bir video oldu. İlk ona giremesek de güzeldi. O gemiyi de size göstermek istedim. Gemiye de gittik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese bay bay.